Cengiz, oğlum, yavrum ne oldu sana?
Oğlum.
Çekil önümden ana. Ölümü hak ettiler onlar.
Ah, İsmail, İsmail.
Baba.
Bey, bey, ne oldu? Ne oldu?
Ben hastaneye haber vereyim. Alo, alo hastane mi? Babamı kurtarın. Babam ölüyor. Çabuk olun lütfen. Adresim mi? Hayat Sokak numara 76.
Seni utanmaz seni. Bana, bana, bana. Cengiz'i bana gönderirsin ha. Yok ulan, yok ulan Cengiz. Yok.
Ahmet, Ahmet yapma, yapma.
Yok dedim. Çekil başımdan. Seni utanmaz seni.
Hayır yapma baba.
Ha?
Baba.
Ya benim dediğim olur ya da ben bilirim yapacağımı. Ha?
Cengiz'i seviyorum baba.
Demek öyle ha. Şimdi görürsün. Ha? Bana karşı gelmek ha. Görürsün şimdi.
Ahmet delirdin mi sen, ne yapıyorsun?
Ya evet ya hayır.
Ahmet aklını mı oynattın Ahmet?
Ya da milyoner kocaya ya da ölüm. Ölüm.
Baba.
Ahmet delirdin mi sen, ne yapıyorsun?
Yapma babacığım lütfen. Tamam babacığım, sen nasıl istersen öyle olsun. Tamam baba.
Eğer sözünden dönersen ölümlerden ölüm be. Ölüm. Ölüm.
Ölme. İsmail'im. Ölme. Sakın bizi bırakma İsmail.
Hasta sizin mi? Evet doktor, lütfen çabuk. Peki.
Birini mi bekliyorsun ahbap?
Doktoru bekliyorum.
Hasta mı var?
Evet.
Kim hasta?
Ne bileyim ben birader, gir içeri sor.
Şimdi kendine gelir. Bu delikanlı oğlunuz mu?
Allah bize bağışlarsa oğlumuz.
Merak etme, baban iyileşecek. Beni her zaman arayabilirsiniz.
Babam kendine geliyor doktor.
Heyecanlanmak yok. Her şey yolunda. Bir bardak su lütfen. Sizi çok aradım. Niye evi değiştirdiniz? Neyse merak etmeyin. Sır devam ediyor.
Sağ olun.
Kendini iyi hissedersen beni ara.
Sağ ol Turgut Bey, ararım.
Yazıklar olsun Ahmet'e. Sizi nasıl ayırır? Vicdansızlık bu.
Yüreğim kan ağlıyor.
Allah'ın dediği olur yavrum. Gün doğmadan neler doğar. Bakarsın baban değişir.
Her şey bitti Fatma anneciğim. Her şey bitti.
Ne oldu anne?
Yok bir şey yavrum.
Anne, Canan ne söyledi? Neden kaçarak gitti?
Sen neden bugün erken geldin?
Anne konuyu değiştirme, anlat. Ne oldu?
Ahmet delirmiş oğlum. Canan'ı zengin birine veriyormuş. Canan hayır deyince eve gaz dökmüş yakıyormuş.
Evim yakıyormuş.
Canan'ı, annesini, kendisini de beraber yakıyormuş. Canan evlenmeye razı olmuş da kurtulmuşlar.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Genç yaşımda yıllarımı hatıralarla geçireceğime inanamıyorum.
Cengiz gitme yavrum. Sakın kötü bir şey yapmayasın.
Korkma anneciğim. Biraz dolaşıp geleceğim.